Çorum'da yaşayan 51 yaşındaki Mustafa Gökgöz'ün ön lisans, lisans ve yüksek lisans düzeylerinde 18 diploması bulunuyor.
Ben 1991 yılında Erciyes Üniversitesi Kayseri Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı bölümünden ilk olarak mezun oldum. Sonrasında iş hayatına atılınca baktım ki yazılım işi, bilgisayar işi çok farklı disiplinlerden insanlarla iş yapmayı gerektiriyor. Onlarla aynı dili konuşmak çok önemli. Bunu da en tekamül etmiş vaziyette üniversitelerde öğrenebileceğim kanaatiyle ilk evvela İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi bölümüne kaydoldum Anadolu Üniversitesi'nde. Sonrasında bilgisayar mühendisliği bölümünde okudum. Bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans yaptım. Endüstri mühendisliği çok kıymet verdiğim, çok istediğim bölümde orayı bitirdim. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi okudum. Uluslararası İlişkiler okudum. Adalet bölümünü bitirdim Atatürk Üniversitesi'nde. Marmara Üniversitesi'nde iş sağlığı ve güvenliği alanında ve Üsküdar Üniversitesi'nde yine aynı alanda yüksek lisans eğitimleri aldım. Hitit Üniversitesi'nde adli bilimler konusunda eğitim aldım. Yüksek lisans bitirdim orada da. Şu anda da aktif olarak bunların üzerine İstanbul Üniversitesi Sosyoloji eğitimine devam etmekteyim. Aynı zamanda da Anadolu Üniversitesi'nde Görsel İletişim Tasarımı lisans bölümünde okuyorum. Şu anda aktif olarak devam ediyor. Bundan sonra da bu şekilde aramaya ve hani aramakla bulunmaz lakin bulanlar arayanlardır dendiği üzere ben de aramaya devam edeceğim. Aslında benimki bir arayış. Eğitimden ziyade bir arayıştır. Bir yere kadar, ömrüm sona erene kadar bu yolda yürümeye devam edeceğim inşallah. Toplamda halihazırda 18 tane diplomam var E-Devlet'e yansımış vaziyette olan. Bunlardan bir kısmı ön lisans, bir kısmı yüksek lisans, bir kısmı da lisans şeklinde ve aktif olarak da iki tane lisans bölümünde sosyoloji ve görsel iletişim tasarım bölümlerinde de devam ediyor. Bunlar da bitince Allah kısmet ederse 20'ye tamamlamış olacağız. Ve ben Allah ömür verdiği sürece, zihnim açık olduğu müddetçe, gözüm görüp elim tuttuğu müddetçe de bu yolculukta devam edeceğim. Arayışa devam etmiş olacağız. Hedef hukuk fakültesi okumayı çok istiyorum açıkçası. Hukuk fakültesi okuyup psikoloji okumayı istiyorum. Bir mum başka bir mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez diyor Hazreti Mevlana. Ben de bu meyanda eğitime meraklı olan ama işte hayat koşulları gereği eğitim alamamış, eğitim yarım bırakmış pek çok arkadaşıma, pek çok insana, pek çok öğrencime bu yolda örnek olduğum düşüncesindeyim. Onların elinden tutup bir şekilde bazısını, kimisini götürüp kaydını bizzat yaptırmışımdır.
Beraber ders çalışmışızdır onlarla. Pek çok insanda bu anlamda örnek olduğumu düşünüyorum. Ondan da çok çok mutluyum tabii. Öğrenmekten vazgeçmemek lazım. Öğrenmeyi bitirmemek lazım. Ben oldum dememek lazım ki ben bir dönem o yanılgıya düştüm dememek lazım. Artık demiyorum. Ben olmadım. Bilmediklerim ayağımın altına konulsaydı başım arşa değerdi diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri. Dolayısıyla bu yolda, eğitim yolunda yürümek lazım. Herkese de ben bunu tavsiye ediyorum. Evde de zaten benim eşim, o da 3 tane okul bitirdi, üniversite bitirdi. Çocuklarım zaten eğitim hayatlarını onlar da çok güzel bir şekilde devam ettiriyorlar. Bizim evde daima hep kitap oldu masamızda, hep okuduk, hep öğrendik, hep bir şeyleri tartıştık. Körü körüne değil de bilerek gitmeye çok önem verdik biz. Aile olarak da bunu düstur edindik.